Adım Zeynep Pınar Taşdemir. İstanbul'da yaklaşık 35-40 kişi ağırlayabildiğim bir restoranım var Yeniköy'de. Araka'nın menüsünde aromatik otlar, bitkiler ve çiçekler, daha çok pesketaryen ve bitki bazlı bir mutfak diyebilirim. Yani sürdürülebilirlik artık bir malzemenin her tarafını kullanmak zaten olması gereken bir şey. Bunu zaten çok uzun zamandan beri yapıyorum. Kabuğunu kullanabileceğim malzemenin kabuğunu kullanıyorum, toz yapabiliyorum, baharat yapabiliyorum ya da bir çeşnilendiriyorum, bir şeyin içine karıştırıyorum. Sürdürülebilirlik bir amaç değil, işin özünde olan bir şey. Enerji tasarrufu, hikayenin sürdürülebilirliği, aktarımlar, tekniklerin belki bizden sonraki nesillere aktarımı. Bunlar benim son zamanlarda daha fazla önem verdiğim, daha fazla altını çizdiğim alanlar açıkçası. Ben bunlara daha fazla yoğunlaşıyorum.